Oğlumu istiyorum. Benim ne sıkıntılarla okumuş, oraya göndermişim, ne hayallerle, ne umutlarla. Umutlarımı elimden aldılar, oğlumun geleceğini elinden aldılar.
Anne diyaliz hastası. Gözü yaşlı elinde pankartıyla isyan ediyor. P K K'nın dağa götürdüğü oğlu için açlık grevinde.
Ben diyaliz hastasıyım. Buraya diyalize gidip gelip burada kalacağım, burada yatacağım. Hiç buradan eve gitmeyeceğim oğlum gelmeden.
Çocukları için annelerin Diyarbakır'da başlattığı eylem bu kez Tunceli'de yankı buldu.
Son umudum mecburen ben artık böyle yol, bu yola başvurdum. Çocuğumu istiyorum.
Altı çocuk annesi olan Fidan Ula, on dokuz yaşındaki oğlu Feramus'tan bir Aralık'tan bu yana haber alamıyor.
Neden çocuğumun hayatını, geleceğini elinden aldılar? Neden bizi perişan ettiler? Biz kaç gündür hayat yaşamıyoruz, sürünüyoruz resmen.
Abi Müjdat Ula kardeşini bulmak için her yolu denedi. Van'a, Diyarbakır'a, hatta Kandil'e gitti.
Van'a gittik, H D P'den e, görüştük. Çocuğumuzun geleceğini söylediler. Telefon numaralarımızı aldılar. Bize haber vereceklerini söylediler. Ve bize kesinlikle dönüş olmadığı gibi e, bizi kandırdılar. Diyarbakır'a gittik. Bize oradan bir adres verdiler. Irak Erbil'den. Ben pasaport çıkartıp Erbil'e gittim. Öyle bir adres yok.
Anne son çare olarak tamamı üniversiteli olan altı çocuğuyla birlikte süresiz açlık grevi başlattı.
Kendi isteğiyle gitmez öyle bir çocuk değil.
Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Tıp Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisi olan Feramus için ailesi yetkililerden çözüm bekliyor.
Düşemedim. Geri geldim ve son çaremiz bütün aile olarak süresiz açlık grevine başlıyoruz ve kardeşimiz gelmeden ölümü dahi göze almışız. Kesinlikle gitmeyeceğiz.
Ula ailesi çocukları gelmeden eve dönmemekte kararlı.
Kardeşim gelmeden gitmeyi düşünmüyorum.
Şimdi yüksek lisansı kazandım ama gitmeyeceğim. Kardeşim gelmeden hiçbir yere gitmeyeceğim.
Oğlum ne olur duyarsan niye geri dön yavrum benim, ne olur.